Merdiven çıkmayın. Dizleriniz için zararlı gibi bir söylem var. Çok yaygın. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, kim için geçerli bu? Yani bu son derece önemli. Yani Evet, kim çıkmasın?
İşte bu söylenmiyor.
Ya da spor salonlarında o merdiven egzersizini kim yapmasın? Spor salonlarında eliptik bisikleti ve koşu bandını kim yapmasın? Veya step hareketlerini kim yapmasın? Bu son derece önemli. Şimdi bilinen bir gerçek var. Merdiven inip çıkma esnasında diz kıvrılıp yük bindiği esnasında, tamamen Türkçe anlatmaya çalışıyorum. Ya da çömelip kalktığımız esnada dizimizdeki üstteki kemik patella, yani diz kapağı ile alttaki kemik arasındaki ekleme, patella femoral ekleme yük biner. Dolayısıyla bu yük ciddi manada oradaki kompresif yük dejenerasyona ve ağrıya sebep olur ve deformiteyi arttırır. Doğrudur. Fakat bunu önlemenin yolu da etraftaki kas grubunu kuvvetli tutmaktır. Ben hastalarıma şunu söylüyorum. Roberto Carlos tanıyor musunuz diyorum. Bir grup tanıyor, bir grup tanımıyor. Evet hocam diyor, Sivas'taydı diyor. Yani oradan biliyorlar. Brezilya'yı bilmiyorlar da Sivas kısmı çok daha meşhur. Roberto Carlos gibi kasınız olacak diyorum. Yani bunu abartarak söylüyorum ama bu çok önemli. Çünkü biliyoruz ki özellikle dizin şu iç kısımdaki kası, VMO kasımız dizin ana biyomekaniğinde son derece önemli bir kas. Eğer sizin quadricepsiniz kuvvetli olur ve dengeli olursa, buna ufak bahsedeceğim, ve dengeli olursa patellanıza, diz kapağınızın kıkırdağına binen yük azalmış oluyor. O hani momentimizi, vektörümüzü birazcık daha açmış oluyoruz ve bu haliyle yükü azaltmış oluyoruz. Eğer senin sedanter bir hayatın varsa, senin kilon varsa, parantez açıyorum, aldığın 1 kilo dizine 9 kilo olarak biniyor. Ekstradan bir 10 kilon varsa 90 kilo dizinde fazla yük var demektir. Senin yani üzerinde 90 kilo ekstra yük var iken sen step hareketi yaparsan, sen koşu bandına çıkarsan, sen merdiven çıkarsan tabii ki dizdeki dejenerasyonunu arttırırsın. Ama sen ağırlık kontrolünü yaparsan, quadricepsin yani dizinin kası kuvvetli olursa sorun yaşamazsın.